KİN tutmak, zehri içip karşındakinin ölmesini beklemektir derler. Oysa affetmek, kendini özgür bırakmaktır. KİN duygusu insanların en zor fark ettiği ama en çok enerji tüketen duygulardan biridir. Yani bir yandan bitti sanırız ama içimizde hala bir gerilim, hesap ya da yarım kalmışlık vardır. KİN, çoğu zaman öfkenin donmuş halidir. Öfke anlıktır, haksızlığa uğradım der ve akar. Ama kişi bu öfkeyi ifade edemez ya da adil bir şekilde çözüme ulaştıramazsa, öfke donar ve kin haline gelir. Yani kin tutmak aslında şu demektir: beni inciten bir şey oldu ama ben kendimi koruyamadım. Şimdi o anın acısını hafızamda saklıyorum. Bu yüzden kin, kendini savunmanın hatırasıdır. İnsanın doğasında bir adalet duygusu vardır. Biri bize haksızlık ettiğinde, içsel terazimiz bozulur. Eğer dışarıdan bir hak teslimi olmazsa, o dengeyi içimizde kurmaya çalışırız. Ve bu, çoğu zaman şu hale gelir: ben unutmayacağım. Bu unutmayacağım hali, içte bir psikolojik adalet çabasıdır. Ama adalet gerçekleşmezse, bu çaba kineye dönüşür. KİN duygusu bazen güçsüzlük hissini örtmek için de ortaya çıkar. Kişi içten içe beni ezdiler, savunamadım, sustum der ama bu acıyla yüzleşemez. Onun yerine, onlara hala kızgınım demek daha kolay gelir. Aslında oradaki enerji öfke değil, kendine acıma ve güçsüzlük hissidir. Ama bu gizli kalır, çünkü kişi o zayıflığı görmek istemez. KİN, paradoksal biçimde bir bağ kurma halidir. Birine kin tuttuğumuzda, o kişiyle enerjik bir bağ hala sürüyordur. O kişiyi zihnimizden çıkaramayız. Oysa kin çözülüp kabule dönüştüğünde, bağ da çözülür. Yani affetmek sadece iyilik değil, özgürleşme eylemidir. KİN tutmak ise seni bırakamıyorum demenin öfke dolu halidir. Kinin içindeki enerji donmuş duygudur. O duyguyu dönüştürmek için, olayı yeniden hatırlayıp ne hissetmiştim sorusu sorulmalı, o hissin altında korku, utanç, değersizlik varsa onunla yüzleşilmeli, aslında orada neye ihtiyacım vardı, fark edilmeli. Bu farkındalık geldiğinde kin çözülür. Çünkü kin geçmişte donmuş bir duygunun bugünkü yankısıdır. KİN, temelde yaralanmış bir kalbin ürünüdür. Bir olayda kişi, haksızlığa uğradığını, değer verilmediğini, görülmediğini hisseder. Ama o anda ne bağırabilir, ne ağlayabilir, ne de affedebilir. Yani duygularını tam yaşayamadan bastırır. Bu bastırılmış enerji, zihinde unutulmuş gibi görünse de, kalpte unutmayacağım şeklinde donar. İşte bu donmuş hal eşittir kindir. Yani kin, aslında tam yaşayamadığımız acının buz tutmuş şeklidir. Birine kin tutarken aslında o kişiyi değil, o olayın içindeki kendi halimizi zihnimizde tutarız. Yani bana bunu nasıl yapar derken, içteki ses aslında şöyle der: ben o günkü halimle hala oradayım. KİN, geçmişte donmuş bir ben parçasının yaşamak istemesidir. Bu yüzden ne kadar unutmaktan bahsedilse de, beden ve kalp olayı taşımaya devam eder.
Kin ilk başta korur. Ama uzun sürerse, içteki canlılığı tüketmeye başlar. Çünkü zihin geçmişte kalır, kalp sürekli savunmadadır, ruh yeni bir deneyime yer açamaz. Böylece kişi aslında kendine zarar verir. Kin, intikamı karşısındakine değil, kendine yöneltmektir. Yani zehri içip diğerinin ölmesini beklemek gibidir. Kin, kalbin kapanma refleksi, affetme, kalbin yeniden açılma cesaretidir. İkisi de aynı kaynaktan doğar, aynı kalpten. Biri korkuyla, diğeri sevgiyle hareket eder.